Çivi. Ben bunu keseceğim böyle. Şöyle epey keseceğim. Heh. Şunu da koyalım kesek. Yere yemez. Ha, şunu keseyim tamam. Şu ucunda. Heh. Bak şu kadar fark ediyor. Daha kibar olacak, ağır olmayacak. Sağlamlaştıracağız kapıyı. Şöyle meyil yaptı mı kafayı şöyle. Kapı kendini örtüsün.
İki tane direk, di, o demir direk var ya, şöyle yapmışsın ya sen.
Yapacağım buraya işte, getireceğim.
Hasan'ın oraya işte aynı o.
Çakacağım buraya işte. Taşlar da tutar.
Birini şuraya, birini şöyle çakar.
Bu yanı, bu yanı, bu yanı, bu yanı değil, bu yanı, bu yanı. Hadi oğlum çalış, bismillahirrahmanirrahim.
Bas çek de o düzeliyor. Bas çek. Tamam bak düzelecek şimdi o. O öyle. Hepsi öyle. <laughs> Nerede tozlar ben oradan kaçar. <laughs>
Duvar örüyor, duvar. Aman ah. Deden yok, dede paran yok. Şuraya taş bulamadık. Ha o kadar bulduk anca. Oraya duvar örüyorduk şöyle mi?
Yine iyi yapılan işin kötüsü olmaz.
Ya.
O kar kaldı şimdi yerinize.
Ancak kayıyor biliyor musun? Taşla toprakla iniyor aşağıya.
Evet.
En azından inmesin diye. Epey iyi oldu işte Allah'a şükür.
İsmail'i davet edelim.
Hı.
İsmail. İsmail diyorum, davet edeyim.
Ha. Aşağı düş. İsmail.
Şimdi Merzifon'da. Şunu bağlayayım dedim, bir bağlayamadım ya. Şuraya. Yel olduğu zaman hemen düşüyor. Tavuklar girmesin diye koyduydum. Artık tavukla pek girmiyor buraya da. Kırıktan bağlayayım da bari yel düşmesin hemen. Anam ters bağladım. Ben bağlayayım ki. He? Gel beri gel. Heh. Bunu şöyle bağladığım zaman en azından rüzgar atmaz içeriye. İki de bir yatırıyor şunu aşağı. Heh. İşte bu. Tamam, iyi oldu. Sen de nereye diyorsun lan ona doğru? Hmm. Ah. Çocukların evcilik oynadığı oynuyor, oynuyor, oynuyor. Cenab-ı Allah birimizi çağırıyor içinden gel hadi diyor gidiyor.
Perdeyi kapatıyor. Sahne bitti.
Evet, aynen öyle. Sahne bitiyor o anda. Ah, dünya yalancı dünya işte böyle. Dünya yalancı diyoruz ama dünya aynı olduğu gibi duruyor. Yaşam devam ediyor.
Aslında o bir gerçek hakikat işte.
Evet.
Bizlerin e, evet heh, insan e, var, bir şey olarak, varlık olarak
Bizler yalancıyız aslında bu dünyada. Hı.
değişik. E, sanki bir gezegene ait değil yani bak bak hiç bir canlı bu doğaya zarar vermiyor. Biz insanlar her şeyin içine ediyoruz ama bu, bu, bu gerçek bak. Her şeyi yani bozuyoruz.
Evet.
Sanki biz bu dünyaya ait değiliz yani.
İşte.
İyi yaşıyorsan iyi yaşıyorsun, kötü yaşıyorsan kötü yaşıyorsun. Ondan sonra da gidiyorsun işte.
Evet. Her şey tecrübe.
Hı, hı.
Yaşadığımız kadar biliyoruz, ettiğimiz kadar biliyoruz.
Hı hı.
Oğlum ne yaptın sen? Oraya mı kazıdın?
Ne diyor?
Buldun mu aradığını?
Oğlum bu bak. Benim dediğim de sendeki. Parasını ben vereyim diyorum. Bir, bir sanki su getirdiler sen oğlum gözleri sula diyorum. Bol bol sula diyorum da bak yanaşmıyor.
Doğru söylüyor.
Ya erken erken.
Ne erkeniymiş.
Eleme eleme konuşup o zaman konuşma yanaşmıyor eleme.
Sanki kırk yıldır reçbersin.
Sen oynuyor mu oğlum sen? Sen şu gözleri dikeni bir suladın mı?
Hiç.
Yolun geçme.
Ha? Ya kaç orada.
Bu yana kadar başlayacağım. Ya parasını ben veriyorum sana. Gelip de getirsene, bol bol sulasana.
E temennine şey yap.
Yok yok, ben sevmem onu. Yok hayır.
Osman abi.
Sevim abla günaydın. Ee, şey yok.
Her işi yapıyorsun da bak.
Semaver daha konuşulmadı bile.
Her işi yapıyorsun ama bu meyve işini, bu şey işini üstüne düşmüyor. Ya. Bak ben şunu mesela kaç kere suladım.
Ne zaman yazmışsın ki? Ben bu yorumları şey yapıyorum ya.
Bu çilezi kaç kere suladım. Öteki
Emine ya.
Yanıtla.
Emine bakıyorsa söyle de kahve içmeye gelsinler Fatma'yla.
Emine abla izliyor şu anda seni.
Ha.
Ya Emine abla izliyor ya da Sevim abla izliyor. İkisinden birisi burada da.
Tamam, Nermin teyzeye de söyle desinler. Emine'ye seyrediyorsa bak da.
Emine abla gitti galiba ama şey Sevim abla kaldı. Sevim abla demiş ki Ahmet Semaver var mı? Günaydın yazmış.
Yoksa ver sabah sabah.
Annem diyor gözümü görmüş diyor. <laughs> Semaver.
Ben uydurdum tabi.
Ya şunu iyi ya lan. Belki. Ha ha şu şu tahta var ya.
Hı?
Ha şu tahta var ya.
Hani?
Ha ya.
Şu mu?
Ha o tahta.
O ağaç.
Tahta
Ağzına
bak ağzına kısacak bak. Ağzına sonra ağzına.
Eee işte böyle böyle.
Dünya izliyor şu anda seni. Bu canlı yayın.
He?
Ta Japonya'dan da izlerler şu anda seni. Canlı yayın bu. Naklen yayın.
Şuraya da diyor. Şurada çok çukurlaşmış.
Otlar.
Oto. Oto. Şey mi? Nasıl top? Emine abla vallahi hiç sıkılmadan izliyorsun galiba beni.
He?
Acaba Sevim abla mı? Birisi izliyor da ne güzel, hiç sıkılmadan izliyor bak.
He.
Bir kişi izliyor beni.
İzle.
Ama belki de başka biridir. Eski arkadaşlarımdan da izliyorlarsa. İş arkadaşlarıma da gönderdim çünkü.
Arkadaşlarına mı gönderdin?
Ya davet gönderdim. Herkese gönderdim de. Bu sefer izlesinler.
Vay.
Canlı yayın ne zaten. Sonuçta herkese açık.
Neyi dektiniz?
Hiçbir şey dikmedik.
Bereketli olsun.
Aa, oraya baksana. Anam kaydı hep aşağı toprak.
Ha. Aradın mı Emine, seyrediyor mu?
Cevap yazmıyor ki. Emine abla, İsmail Kaleli ekibe selam söyle. Evet.
Ha, olur.
Oğlundan.
Ha ne diyor ya?
Ekibe selam söyle diyor. Selamı var.
Aleyküm selam.
Ha. Aleykümselam.
Tamam, demek ki izleyen İsmail'miş.
Erzincan'da şimdi o da yavrum. İsmail var.
Emine izliyor mu?
Emine abla gitti galiba ya.
Buraya şey yap.
Bir göz var çünkü. Başka göz yok.
Şuraya biraz da ben...
Dur be.
Uf. İyi oldu. Oraya şöyle alacak ama gelip gittikçe taş korkmuş buraya. Uf. O tarafta taş var da o yanda. Aslında oralara bakılsa. Şuranın da diyorum duvarın ortası çok şeymiş baksana.
Şura mı?
Ya oraya da bir iki taş bir sıra koymalı bay yine.
He.
Aslında şu bahçenin içindeki oraya hani toprak aşağı kaymayız, kaymasın diyorduk o taşları.
Ha.
İşte o yanına doğru toprağı itiklesek de dolsa da o taşları oradan alsak.
Ora yıkılır olur mu? Uçar orada taşlar olmasa.
Ora değil, ha ortadaki.
Ha şunları diyor.
Ortada var ya da.
He.
O.
O zaman oraya toprağı nerede bulacaksın? Toprak dolacak oraya.
Diyorum şey, kızartma kabaklarını dikek atı.
Hani kızartma kabağı yok ki bizde.
Bende var.
E dikek verdi, ben de kendim dikeyim şunlara diktim ya o kızlar. Nanelerimin hepsini yolmuşlar.
Söyledim mi?
Söyledim he. Kanal gidecek buradan diyor.
Ha.
Nasıl güzel ayıkladıydım onun içine, bayağı şartlıydı. Suluyordum, gelip gittikçe her gün.
Ya güneş daha duraydı. O zamana büyüdü yolardım üstünü.
Bizimkiler var ya senin gibi, senin Hasan abi gibi değil.
Yere dik bak yere. Ha sizin o kapının önüne bir yere şöyle güzelce dik oraya.
Anam.
Kimse hiç de danışmıyorlar ha.
Kağıt oldu kağıt. Şey bana. Tamam mı avrat?
Tamam. Biz de bir şey aldıracak muydu?
Kim gidiyorlar?
Ne bileyim ben hani.
Bilal ki.
O biliyorsa gitmemiz lazım. Para yok çünkü. Adamlarda bakalım para var mı?
Bu hafta dursun da artık bu hafta idare edek de.
Ne yok?
Var var.
Ya var.
Her şeyim var da.
O yetki. Hep çömez. Bu fazlalık burada.
İsmail anahtarı götürdü ben. Şeyden alacak da.
E Hasan abi de gider.
Oradan gidemiyor işte. Olmuyor, merdivene gidemiyor.
Hmm.
Ben alayım benim şöyle bir şey ya.
Ha doğru, yaşı geçti ya.
Altmış beş yaşı geçti ya.
Ya ama yine de vallahi ceza yer üç milyar.
Onun için gitmiyor eski
Olsun canım.
Kafayı yer adam.
Vallahi kaç kişiye ceza yazdılar baksana kaç gündür.
Bakan bir şikayet edemedi, onu bakanı kabul etmedi.
Etmedi mi?
Yok ya, istifa etmek için şu zamanda.
Ne değil mi ya adam?
Ama tepki çok verdiler ya.
İşte, işte o da zaten onun için istifa ettiydi.
Ben de vatandaşımı üzmek istemezdim diyor. Yani ne bilsin, o da bilmiyordu ki bu kadar.
Ya milletin öküzlüğüne bakan ne yapsın? Bakan tek tek başına duracak öyle.
Evet ya vallahi.
Sanki kıtlıktan çıkmış pezevenk.
İki günlüğüne yağmaladılar her yeri.
Saygısız da saygısız.
Öbür yüzünde yapacağım, öbür yüzünde.
İnsanlar saygısız.
Öbür yüzünde yapacağım.
Acınızdan mı ölüyorsunuz ya? İki gün ya iki gün.
Ya.
İnsan ne bileyim ben evindekilerden idare eder gün öyle etmez.
E işte şimdiki nesil öyle mi diyor? Baba yiyesiciler görmüyor musun? Her yerde kırdılar döktüler.
Terledim ya.